Emeklilerin yaşamında iyileşmeye gidilmesi adına yapılan çalışmalar meyvesini vermeye başlıyor. Özellikle Bağ-Kur, SGK ve SSK emeklilerinin merakla beklediği iyileşmelerden biri daha ortaya çıktı. Hem emekli olacakların statülerinin değiştirilmesi hem de emekli olmuş vatandaşların maddi olanaklarının arttırılması için çaba gösteren yetkililerden güzel haberler geliyor. Emekli vatandaşlar artık 3 aylık maaşlarını direkt faizsiz alabilecekler, 4500 lira ve üzerindeki ödemeleri alıp, rahat bir nefes alabilmelerini öngören yetkililer çalışmalara devam ediyor. Emekli olan vatandaşların maaşlarının 3 katını talep ederek avans ücreti olarak alabilmelerine olanak sağlayacak yapının kurulması sağlanıyor. 4000 lira ve üzeri alımlarda avans ücreti olarak geçen bu uygulamada emekliler dilerlerse faizsiz bir şekilde maaşlarının 3 katını bir ayda talep edebilecekler. Yetkililer tarafından emeklileri faizsiz bir şekilde borçlandırarak anlık ihtiyaçlarının çözüme ulaşması da mantıklı bulunarak, bu uygulamanın hayata geçmesi için formül arayışlarına başlandı. 2020 sona ermeden bu uygulamanın hayata geçeceği ihtimali varken, emekliler de büyük bir heyecanla bu güzel haberi bekliyor. Pandemi nedeniyle iyice daralan ekonomide emeklilerin nefes alması adına yürütülen avans ücreti projesi devam ediyor. Yetkililer henüz bir açıklama yapmadığı halde, emeklilerin hayatını daha da rahatlatmak için bu projenin hayata geçirilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Emekli vatandaşlar bankalara borçlanmaması ve faiz ödememesi için devlet tarafından maaşlarının 3 katı faizsiz olarak ödenecek. Şu an proje aşamasında olan avans ücreti, meclis tarafından kabul edip yasalaştığı takdirde maaş aldıkları bankadan avans ücreti talebinde bulunabilecekler, ilave ödemeler, intibak yasası gibi iyileştirmelerle emekli ödemelerinde iyileşmeye giden devlet, avans ücreti projesiyle de yine emeklilerin daha iyi şartlarda yaşamalarını öngörüyor. Pandemi döneminin olumsuz sürecini silmek ve emeklilerin nefes alması için şimdi gözler proje yetkilileri ve meclise çevrilmiş durumda. 2020 yılı bitmeden yasalaşırsa tüm emekliler rahat bir nefes alacak.